O sırat-ı müstakim Allah'ın yolu. Karşılık verip bu ihtiyacımızı mı gidereceğiz? Nedir bu alışveriş? Bazı şeylerin ne dikkatini çekiyor ve mesele daha iyi anlaşılıyor. Hep insanı ve emvalehum. Allah müminlerden canlarını Cenab-ı Hak dikkatlerimizi oraya çekiyor. Allah satın alıyor insanların canlarını ve bak Kur'an-ı Kerim'de kıymetli kardeşlerim, orada da çok kıymetli bir eylesin. Bugün tabii ki bir acı yaşıyoruz. Yani genç bir kardeşimizi e, kaybetmenin
Şehitlik, Yüce İslam dininin bizlere verdiği rütbelerin en büyüğüdür. Şehitlik, peygamberlik makamından sonra gelen manevi bir rütbedir. Şehit olmayan hiç kimse yok şu, şu, şu meydanda, şu hazirunun, hazirunun içinde hepimiz şehit torunuyuz. İnşallah Rabbim bir daha şehit.
Resulullah için salavate, şehidimiz için duaya, her kişi niyetine uyalım hazır olan İmam-ı Azize.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Şehidimizin ruhu için, bütün geçmişlerimizin ruhları için, hasaten Allah rızası için El Fatiha. Şehadet eder miyiz? Şehadet eder miyiz? Haklarımızı helal ediyor muyuz? Haklarımızı helal ediyor muyuz? Haklarımızı helal ediyor muyuz? Allah sizlerden razı olsun. Rabbim şehadetimizi kabul eylesin. Şahidim, şehidimizin de şehadetini kabul eylesin. Bizlerin de şahitliğini kabul eylesin.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Yerinde say! Kız onur! Şehit bırak!
Bir açalım, bir açalım, açalım, açalım. Kaldırmayın.